Bedir Harbi'nde ilk İslam Savaşı. O zamana kadar Peygamberimiz bile eline kılıç almış değil. Savaş hakkında sadece duydukları var. Şu oluyor, bu oluyor, savaş bitiyor. Ramazan'dadır savaş. Ramazan'ın 17'sinde Bedir Harbi olmuştur ve Peygamberimiz oruç tutan sahabilere buyurmuştur. Düşman karşısında güçsüz olacaksanız oruç tutmayınız. Yani verilen bir emirdir bu. Bir müsaadedir. İsteyen tutar ama ben güçsüz olacağım diye düşünen varsa tutmayabilir. Dolayısıyla sahabilerin bir kısmı oruçlu, bir kısmı değil. Bedir Harbi'nin bittikten sonra sayarlar 17 tane şehidimiz var. Hepsi 17 kişidir. İlk şehitlerimiz. Sahabi bunlar. Hem de oruçlu hem de Allah uğrunda harp ederek şerefle öbür tarafa gittiler. Bu şehitlerin arasında gezinen Allah Resulü sahabilere de der, yerdekilere bakın, henüz vefat etmeyen var mıdır? Belki vefat etmemiştir, tedavi edelim. Bir sahabi diyor ki, son nefeste insanoğlunun hep su istediğini biliyordum ölürken. Ben de elime bir kırba, bir matara su almıştım. Bedir Harbi'nde yere düşen sahabilere yetiştirmeye çalışıyordum. Birisi inledi diyor yerde. Henüz ölmemiş. Allah rızası için bir yudum su. Ona koştum diyor. Kırbayı ya da matarayı ağzına dayattım. Tam ona su içirecekken başını kaldırdım. Daha suyu yudumlamadan yakınlardan bir ses geldi. Allah rızası için bir yudum su. Başkası istiyor. Suyu içmekte olan zat ağzına daha değdirmeden dedi ki ona götür. Bunu aklımız almıyor. Bunu akıl almaz. Son nefeste su içeceksiniz. Orada bile başkasını tercih etmek. Diğerini tercih etmek. Diğergamlık, insanlığın hayal edilemez üst mertebeleri bunlar işte. Ona gittim diyor. Tam ona içirecekken bir diğeri su istedi. O da dedi ona götür. 7 kişiyi diyor saydım. 7 kişiye su götürdüm. 7'si de ötekine teklif etti. En son kişiye diyor ulaştıramadım. Vefat etmişti. Döndüm ona baktım, o vefat etmiş. Ötekine gittim, o vefat etmiş. 7'si de suyu içemediler. Elimde diyor matara kaldı. Birbirine teklif etmekten, birbirini tercih etmekten ötürü suyu içemeden Allah'ın huzuruna çıktılar. İşte diğergamlığın bu mertebesi bize efsane gibi gelir. Bize hayal gibi, masal gibi gelir. Ama insanoğlu Allah Resulü'nün terbiyesinde bu mertebelere kadar yükselebiliyor.